NOW TV'nin merakla beklenen yeni sezon dizilerinden Sakıncalı, bu akşam, 19 Kasım Çarşamba, ilk bölümüyle ekran yolculuğuna başlıyor. Yapımcılığını Faruk Turgut'un üstlendiği Gold Film imzalı dizi, güçlü oyuncu kadrosu ve çarpıcı konusuyla dikkat çekiyor. Yönetmen koltuğunda Arda Sarıgün'ün oturduğu, senaryosunu ise Ayça Üzüm'ün kaleme aldığı Sakıncalı, Türk televizyon ve sinemasının sevilen isimlerini bir araya getiriyor. Dizinin başrollerini Özge Özpirinçci ve Salih Bademci paylaşıyor. Sakıncalı'nın geniş oyuncu kadrosunda yer alan diğer isimler: Cem Bender, Nihal Yalçın, Olgun Toker, Berk Bakioğlu, Asiye Dinçsoy, Beyti Engin, Lidya Atlık, Seray Özkan, Umay Anadolu, Özgür Cem Tuğluk, Miray Akay, Aslı Omağ, Ali Mavi Yücel, Gurur Çiçekoğlu. Dizi, çocuğunu kaybettikten sonra derin bir acıyla sarsılan Süreyya Gökmen'in, Özge Özpirinçci, hayat mücadelesini merkezine alıyor. Süreyya, adalet arayışı ve intikam duygusu arasındaki ince çizgide yürürken, seyirci de öfke, kayıp ve vicdan duygularının iç içe geçtiği bu derin yolculuğa tanık olacak. Bu süreç, güçlü bir kadının yeniden doğuş hikayesi olarak izleyici karşısına çıkıyor. Ülkenin tanınmış ailelerinden olan Gökmenler, hediye ve çiçek şirketleri, bu an için, 15. yıl kutlamasında beklenmedik bir felaketle karşılaşır. Nazım Gökmen, Salih Bademci ve Süreyya, çocuklarına miras bırakacakları bir şirket kurmuş mutlu bir aile tablosu çizerken, Nazım'ın hırsı onu karanlık bir ortaklığa sürüklemiştir. Kutlama gecesi, Nazım'ın ortakları Faysal ve Çetin'in oyunu bozmasıyla felakete döner. Nazım'ın gizli ajandasından habersiz olan Süreyya, Oğlucan'ın Nazım'ın karanlık işlerine yardım eden kurye Didem ile ilişkisi gibi yıllardır saklanan sırların ortaya çıkmasıyla büyük bir acıyla sınanır. Kayıp, öfke ve dayanışma duygularının harmanlandığı Sakıncalı, her çarşamba akşamı izleyicisine duygu yüklü ve çarpıcı bir hikaye sunmaya hazırlanıyor.